Hoş gəlmisiniz. 1xBet ile kazanmaya başlamak istiyorsunuz? O zaman 1xBet saytında geydiyattan keçin ve mazah promokodu kodu ile bonusunuzu elde edin. Sade adımları izleyin. VPN Kuraştırılması 1xBet saytına problemsiz giriş üçün VPN kuraştırmak lazımdır. Serhteki keçide dahil olun ve tövsiye olunan VPN'i yükleyin. Onu cihazınıza kuruşturun ve bağlantımı aktif edin. 1xBet saytına keçit, VPN koşulduktan sonra, şerhlerdeki keçitten resmi 1xBet saytına geçin. Bu, tehlikesiz ve sabit bağlantını temin edecek. Geydiyat Geydiyat düğmesini klikleyin rahat üsluğu seçin. Bir klikle, telefon nömresiyle vs. Promo promokod sahesine mütlek mazah yazın, bu size ilk depozite bonus kazandıracak. A. Merc üçün, komandaların seçilmesi. Uğurluk ediyattan sonra idman veya canlı bölmesine geçin. Futbol, kenis, basketbol ve diğer idman növlerini seçin. Ensalları araştırın ve merc etmek için komandaları seçin.